28 Eylül Perşembe sabahından herkese günaydın. Takvimimizde bugün önemli olarak birçok veri mevcut. Hemen tek tek hepsine değinelim. Öncelikle Almanya tarafında saat 15 itibariyle aylık bazda enflasyon verisi açıklanacak. Bu verinin %0,3'lük beklentiye yaklaşık Haziran ayından beri devam ettiği görülüyor. Yani bu veride aslında çok bir şey değişmesini beklemiyorum. Olursa da aşağı yönlü bir revize gerçekleşebilir. Tabii ki bu da aşağı yönlü fiyatlamanın Euro bölgesi için devamını getirecektir ve gayri safi yurt içi hasıla verilerini takip edeceğiz ABD tarafında. Bunların etkisi de muhtemelen hafta başından beri gerçekleşen dolar tarafındaki yükselişin fiyatlaması şeklinde de açıklanabilir. Bunların yanında işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip edeceğiz ve şöyle ufak bir açıklama yapmak istiyorum ki inşaat izinleri verisi ve yeni konut satışları, bunlar tabii ki istihdamla alakalı olan verilerdir ve bu verilerdeki negatif durum işsizlik verilerini de etkileyecektir. Yani beklenti öncekinin üzerine doğru görülmekte, fakat bu veri zaten yüksek açıklanırsa işsizlik haklarının yüksek olduğunu ve istihdamdaki sorunların giderek arttığını bize gösterecektir. Bunların yanında da saat 23 itibariyle FED Başkanı Powell'ın konuşmalarını takip edeceğiz. Bakalım bu konuşmalar hafta başından beri süregelen doların seyrini tersine çevirecek mi? Ve ilk önemli haber başlığımız küresel piyasaların odağında petrol var. ABD ham petrolü 95 doları aşarken küresel piyasalarda dikkatler enflasyon görünümü ve bunun para politikasına etkisine çevrildi. Piyasalar ABD'de hükümetin kapanması riskini ve ABD hisselerindeki opsiyon işlemlerini de yakından izliyor. Dün beklenti altında kalan stok verilerine istinaden hacimli yükselişler grafikleri üzerinde yer aldı. Teknik incelememizde bunları zaten değineceğiz. Diğer haber başlığımız ABD'de hükümet kapanması tehlikesi.
ABD'de kamu kurumlarının kapanmasını engelleyebilecek son bir dakika anlaşması ihtimali giderek azalıyor. Geçtiğimiz bahar aylarında Biden yönetiminden uzun vadeli harcamaların kısılması hakkında taviz koparan Temsilciler Meclisi'nin Başkanı Kevin McCarthy, Beyaz Saray'a karşılanması güç talepler iletti. McCarthy, Donald Trump'ın döneminde Meksika sınırına inşaatı başlanan duvarın tamamlanması, Ukrayna'ya yeni yardım yapılanması ve federal harcamalarda da daha fazla kesinti talep etti. Bu talepler karşısında hafta sonu bir anlaşma çıkması beklenmiyor. Daha önceki kapanmalarda finansal bir kargaşa yaşanmaması ve Cumhuriyetçilerin de kendi aralarında bu talepler hakkında anlaşmazlık yaşaması Biden yönetiminin elini güçlendiriyor. Öte yandan Fed üyesi Neel Kashkari hükümet kapanmasının ekonomiyi yavaşlatabileceğini, bu durumun faiz artışı aracını kullanılmasına gerek kalmayabileceğini söyledi. Kashkari'nin baz senaryosu hala bu yıl bir faiz artışı daha yapılabileceği yönünde. Bizim de beklentimiz aynı şekilde Neel Kashkari gibi diyerek önemli teknik grafiklerime başlıyorum ve şöyle 1,0499 dün takibini sürdürdüğümüz bir bölgeydi ve şu an itibariyle mükemmel bir şekilde test edildiğini görebiliriz grafik üzerinden. Hatta grafik burayı test ettikten sonra bölge üzerinde de sıkışmaya başlamış durumda ve bu seviye üzerinde alıcıların potansiyel olarak etkin olması beklenebilir ve bu seyrinde 1,0600 arz bölgesine doğru görülmesi beklenebilir çünkü 1,0499 önemli bir referans noktası şu an için bizler açımızdan ve bu seviye tekrar kırılacak olursa da mevcut durumdaki düşüş trendinin devamı 1,0401 talep seviyesine doğru egemenlik kazanacaktır. Sterlin dolar ile devam ediyorum. Sterlin dolar tarafında da 1,2098 talep seviyesi üzerinde fiyatlamalar egemenliğini korumakta ve bu seviye üzerinde muhtemel alıcıların devreye girmesi halinde potansiyel çekilmelerin şurada gördüğünüz algoritma hareketine istinaden potansiyel çekilmelerin 1,2255 arz seviyesine doğru, arz bölgesine doğru devam etmesi muhtemel olacaktır. Tabii ki bu çekilme yerini satıcılara bırakabilir. Tabii ki bu da düşüş trendinin devamı demektir. Ve bu neticede de 1,2098 yeniden göz önüne çıkabilir. Aksi takdirde düşüş yönlü fiyatlamalar süre gelecek olursa da 1,2098 talep bölgesinin 4 saatlik kapanışlarla kırılması gerekmektedir. Ardından da 1,1980 talep bölgesi göz önünde olacaktır. Hemen şöyle günlük periyotta dolar yen grafiğime geçelim. Dün 4 saatlik periyotta takip ettiğimiz fiyatlamanın artık arz seviyelerimizi aştığını ve kanal yapısını bozduğunu söyleyebiliriz ve bu yükselişler her ne kadar nizami olmasa da şu an için 150,160 arz bölgesi altında satıcılarla karşılaşmış durumda ve bu satıcıların bölgede etkin olması bekleniyor çünkü daha öncesinde bölgeden devreye giren güçlü satıcıların bölgeden de devreye girmesiyle yine aynı şekilde fiyatlamaların aynı momentum ile devam etmesi beklenebilir. Çünkü dediğimiz gibi market döngüler içerisinde hareket eder ve bu döngülerin devamında baskılar ilk etapta 144,207 talep bölgesine doğru orta uzun vadeli bir seyir gerçekleştirebilir. Aksi takdirde yukarı yönlü fiyatlamalar eğer faiz artışları gelecek olursa 153,461 arz seviyesine doğru devam edebilir. Aksi takdirde ABD hükümeti kapanacak olursa da Fed üyelerinin söylemleri gibi büyüme yavaşlayacaktır ve bu da ekonomideki yavaşlamanın sebebiyle satıcıların etkisine biraz daha ön plana çıkabilir. Bu manada da dediğimiz gibi 144,207 talep bölgesi takip edilmesi gerekiyor ve gelelim dolar TL grafiğimize. Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalarda temel tarafta pozitif eğilimlerin ön plana çıktığını söylese de teknik anlamda grafik üzerinde alım takviyeleri 27,30 arz bölgesini aşmaya hazırlanıyor ve bu seviyenin üzeri test edildiği grafik üzerinde fitillerle beraber görünmekte. Fakat bizim beklentimiz bölge üzeri kapanışlar sonrasında 29,31 arz seviyesine varan fiyatlamanın devam etmesi şeklindedir ki daha önce belirttiğim üzere tekrar değinmem gerekirse faiz artışlarıyla beraber baskılanan doların yavaş yavaş serbest bırakıldığını söyleyebilirim. Çünkü ancak bu şekilde 30 seviyesine varmaması sağlanabilir ki benim beklentimde bu şekilde, yani seviye kırılacaksa 29 seviyesi masada olacaktır. Fakat dediğim gibi Merkez Bankası henüz doları serbest bırakmış değil ve bu serbest bırakması halinde 30 hatta belki 40 seviyelerini test edebilir dolar TL grafiği diyelim ve şöyle DAX grafiğim ile devam edelim. 4 saatlik periyotta 15.378,2 arz bölgesi satıcılı bir konumda bizler için ve bu seviye altında muhtemel baskıların 15.080 talep bölgesine doğru uzanabileceğini öngörmüştük ki artan baskılar sınırlı kalsa da kısa vadeli bir sıkışmayla beraber sürmeye devam ediyor ve bu bölge altında dediğimiz gibi baskıların orta vadeli bir şekilde hala 15.080 talep bölgesine uzanması beklenebilir. Aksi takdirde alt zaman dilimlerine hemen şöyle kısaca bir göz atalım. Alt zaman dilimlerinde görülen alıcılı yapılar her ne kadar alıcıların bölgede ön plana çıktığını gösterse de üst zaman dilimlerinde hala satıcılı durumlar söz konusu. Bu yüzden alt zaman dilimlerinde çok net bir şekilde güçlü kapanışlar görülmediği sürece yüksek yükseliş trendini alt zaman dilimlerinde güçlü nüanslar görülmediği sürece kesinlikle alım işlemi yapılması zararlı sonuçlanacaktır. Bu sebeple 15.378,2 altında kaldığı sürece baskıların devamı beklenebilir. Ve altın grafiğimizde beklediğimiz düşüşler sınır tanımadan aşağı yönlü devam ediyor. Bu yüzden günlük periyottan takibimizi sürdüreceğiz bugün ve oluşan trend devam yapılarının bölge altında aktif, bölge üzerinde aktif olduğunu ve bu düşüşlerin de bölgenin yapının tamamlanmasına istinaden görüldüğünü söyleyebilirim ve 1870,2 talep bölgesi altı günlük bir kapanış gerçekleşecek olursa fiyatlama Daha önce fiyatın son devreye girdiği alıcıları tekrar devreye sokmak üzere aşağı yönlü bir süzülme gerçekleştirebilir ve bu durumda 1798,4 talep bölgesini takip ediyor olacağız orta vade açısından diyelim. Ve şöyle chat kısmına bakıyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ömer Yakut hoş geldiniz. Selamlar. Nihat Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Alanya Kripto hoş geldiniz. Selamlar. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sesle ilgili herhangi bir sorun varsa şu an belirtebilirsiniz. Bunların yanında talepleriniz olursa yayının sonunda muhakkak onlara da bakarız ve 1870,2 talep bölgesi altı kapanışlar beraberinde 1798,4 talep bölgesini getirecek demiştik. Aksi takdirde fiyat bölge üzerinde tutunacak olursa ki burada farklı yapılar da mevcut. Hemen onlara da kısaca değinelim. Bu şekilde önemli range yapıları ve bu yapıların beraberinde getirdiği satıcılı durumlar da mevcut ve bu durumların beraberinde getirdiği sapma bölgeleri de mevcut ve bu sapma bölgesi yeniden seviye üzerinde tutunma gerçekleştirecek olursa alım takviyeleri kısa vadeli olmak suretiyle ön plana çıkabilir. Fakat dediğimiz gibi buradaki referans noktası 1870 talep bölgesi olacaktır ve şöyle geliyorum ham petrol grafiğime. Az önce takvimde belirttiğimiz gibi stokların beklenti altında kalması alıcılı fiyatlamayı körüklemeye devam ediyor ve 98,28 arz bölgesi hala satıcılı bir konumda bizler için. Bu bölgenin test edilmesi potansiyel satıcıları yeniden devreye alabilir ve bu satışların artık dediğimiz gibi yükseliş trendi düzeltmesini ne kadar küçük yapıyorsa o kadar güçlüdür demiştik ki düzeltmeler ne kadar derin oluyorsa trendin devamı o kadar güçsüzdür, zayıftır demiştik ve buradan gördüğümüz üzere trendin düzeltmesi çok küçük bir şekilde gerçekleşti ve fiyatlamalar alıcılı yönlü devam etmeye başladı ve şu an için konuşmamız gereken seviye tamamen 98,28 arz seviyesidir. Bu bölgenin üzeri kapanışlar beraberinde 107 seviyelerini getirebilir. Bu da ülkelerin enflasyon konusunda yeniden endişelerini körükleyebilir diyelim ve şöyle Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq grafiğimiz günlük periyottan beklentimizi karşılamış fakat 4 saatlik grafikten bakalım. Evet, 4 saatlik grafikte de 14.692,7 arz bölgem altında hala sıkışmalar yer alıyor. Tabii ki bu sıkışmalar öncesinde fiyatlamalar aşağı yönlü ilk etapta 14.472,9 talep seviyesini test edebilir demiştik ve bu testin neticesinde beklentimiz mükemmel bir şekilde karşılandı ve bu durum sonrasında alıcıların yeniden egemen olduğu grafik üzerinde görüldü. Tabii ki bu saatten sonrası bizim için önemli olduğundan seviyenin aşılması halinde fiyatlamalar 14.857,7 arz bölgesine doğru egemenlik kazanacaktır. Negatif eğilimlerde ise bölge altında kaldığı sürece yeniden 14.472,9 talep bölgesini takip ediyor olacağız. Ve gelelim Bitcoin grafiğimize. 25.634,70 talep bölgesi alıcılı bir konumda olmasıyla ön plana çıkıyordu bizler tarafından. Ve bölge üzerinde alıcıların yeniden egemen olduğunu söylemiştik ki burada oluşan Daha şöyle düzgün çizmem gerekirse. Talep bölgesi işlevini şu an için yerine getiriyor ve bu fiyatlamanın devamında 29.047,65 arz bölgesini takip ediyor olacağız. Satıcılı eğilimlerde ise 25.634,70 talep bölgesinin kırılması şart. Bu bağlamda da 22.183 talep bölgesine varan düşüşler gerçekleşebilir. Ve Ethereum grafiğime geldim. Günlük periyotta 1554,44 hala direnmeye devam ediyor ve bu bölgenin üzerinde alıcıların etkisi volatilitenin artmasıyla da görülebilir. Hatta dün SEC tarafından SEC Konseyi tekrar Bitcoin'in ya da kripto paraların herhangi bir menkul kıymet sayılmadığını söylemişti ve bunun üzerine yükselişler grafik üzerinde egemen oldu. Tabii ki bu yükselişlerin devamında 1694,34 arz bölgesi ön plana çıkabilir. Burada görülen momentum kayıpları da şöyle oluşturduğu bir yapı gereği oluşturduğu momentum kayıpları ve üstte sapma bölgeleri olması sebebiyle biraz daha bu yapı ön plana çıksa da altta olan harmonik bölgemizin potansiyel dönüş noktasından gelen tepkiler sebebiyle yükselişlerin devamı 1694 sonrasında ise 1828,98 arz bölgelerine doğru kademeli bir şekilde görülebilir. Chat kısmına tekrar bakıyorum. Herhangi bir talep yer almamış. O yüzden yarın tekrar 10.30'da görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.